Sene bin dokuz yüz otuz bir. Yani Cumhuriyet kurulduktan kaç sene sonra? Sekiz sene sonra. Dikkat edin. bin dokuz yüz otuz bir yılında İstanbul Devlet Matbaası'nda basılan ve bütün Türkiye'deki ortaokullardan sonra gelen liselerde, malumunuz ortaokuldan sonra liseler geliyor, lise mekteplerinde resmen okutulan, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından resmen okutulan tarih kitabı, aynen burada yazıları siyah yazıyla almış. Ben de oradan okuyorum. Tarih kitabının ikinci cildinin seksen dokuzuncu sayfasını aynen okuyorum. Resmen devlet tarafından basılmış ve bütün liselerde resmen okutulmuş tarih kitabının ikinci cildinin seksen dokuzuncu sayfasını aynen okuyorum. Bakınız. Muhammed diyor, Hazret Mazret yok. Muhammed Mekke'de müşriklik muhitinde büyümüş olmasına rağmen dini meseleler ve dini düşünceler, düşünceler içinde pek derin bir surette zihnini meşgul ediyordu. Muhammed kırk yaşına geldiği zaman, bakın Allah aşkına aynen okuyorum. Muhammed kırk yaşına geldiği zaman vatandaşlarını, bakın vatandaşlarını kendisinin bulduğu ve zihnen uydurduğu, kendisinin bulduğu ve zihnen uydurduğu ve doğru olduğuna inandığı yeni bir dine davet etmeye başladı. Kendisinin uydurduğu diyor. Yani İslam dini diye bir din olmadığını, Peygamberin kendi kafasından, kendi havasından, kendi sevdasından düşünerek bulduğunu açıkça ifade ediyor. İslamiyet'i doğrudan doğruya Hazreti Peygamber'in bir uydurması olarak kabul ediyor ve Kur'an-ı Kerim'in de onun tarafından yazıldığını açıkça resmen anlatan resmi bir görüşü lise mekteplerinde yirmi beş sene okutmuşlar.
Aynı tarih kitabının doksanıncı sayfasını okuyorum. doksanıncı sayfası. Bakınız. Kur'an nedir diyor. Vallahi aynen okuyorum. Kur'an nedir? Muhammed'in kendi kafasından koyduğu esasların toplu olduğu kitaba Kur'an denir. Aynen vallahi ya. Muhammed'in kendi kafasından koyduğu esasların toplu olduğu kitaba Kur'an denir. Hiç Allah'la bir alakası yok, görüyor musunuz? Muhammed diyor kendi kafasından koymuştur diyor. bin dokuz yüz otuz birde bu tarih kitabı bütün okullarda böyle okutulmuş. Türkiye Cumhuriyeti. Devam ediyorum. Muhammed Arapların ahlak ve adetlerinin pek fena ve ıslaha muhtaç olduğunu anlamış, bunları ıslah için tenha yerlere çekilerek senelerce düşünmüş ve yıllarca tefekkürden sonra kendisinde vahiy doğmuş ve Kur'an kendi kafasından meydana gelmiştir. Vallahi aynen böyle. Vay kafir oğlu kafirler. Hale bakın ya. Bütün bunları mekteplerde okutmuşlar. İşin felaketi burada. Ya efendiler, şunu açıkça şuradan söyleyeyim ki Cumhuriyet tarihi vallahi ve billahi baştan sona kadar Allah'ın, Resulünün ve Kur'an'ın düşmanı olan bir tarihtir. Baştan başa. Devam ediyor. Cinler, bakın cin, cin, cinler, güya kahinlere kayıptan haber vermek kudretini ilham ederlerdi. Bu nevi itikatlar Arabistan'da her zaman o kadar canlı ve derin olmuştur ki Muhammed dahi cinlerin tesiri altında kalmış, birçok ayetleri Muhammed'e cinler söylemiştir diyor. Hani şeytan ayetleri diye Salman Rushdie diye bir kefere var ya, bakın bizim Salman Rushdie'ler resmen mekteplerde okutulmuşlar. Daha kötü, daha namussuzca. Devam ediyorum.
doksan birinci sayfasını okuyorum aynen. Muhammed uzun bir devirdeki tefekkürlerinin mahsulü olan ayetleri, bakın aynen vallahi böyle. Muhammed uzun bir devirdeki tefekkürlerinin mahsulü olan ayetleri lüzum ve ihtiyaçlara göre takrir ediyordu. Bununla beraber kendisini tahrik eden kuvvetin tabiat fevkinde bir mevcudiyet olduğuna da samimi surette kaniydi. Kendi kafasından getirdiği ayetleri lüzumuna ve ihtiyaca göre yazdırıyordu. Bakın tamamen Kur'an'ı Allah'tan, Allah tarafından gönderilen bir kitap olduğunu resmen silmiş atmış. Yakın tarih. bin dokuz yüz otuz birde başlamış, bin dokuz yüz elli tarihine kadar bu kitap bütün okullarda okutulmuş. Buyurun efendiler. Siz istediğiniz kadar inna enzelnâhu fî leyletil kadr. Bin kere bu ayet oku. Biz Kur'an-ı Azimüşşan'ı Kadir gecesinde biz indirdik, biz, biz, biz. Allah diyor. Muhammed'le hiçbir alakası yok. Allah. Kur'an'ı gönderen Allah, Kur'an'ı inzal eden Allah, Kur'an'ın sahibi Allah. Ama Cumhuriyet tarihi bunu resmen inkar etmiş. Ve bin dokuz yüz otuz bir yılından elli yılına kadar tam çeyrek asır bu küfür okutulmuş, okutulmuş, okutulmuş. Zavallı tarihimiz, zavallı memleketimiz.